Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir gün sizlerle birlikte dediğiniz gibi Resident Evil 2 Claire Redfield hikayesini oynuyoruz arkadaşlar. Çok istediniz. Ben de dedim ki sizi kırmak istemedim. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım ama ilk önce şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu daha önce gönderdiğim, geçen gönderdiğim Outlast deliye dönmüş insanlar videosu çok ilgi duydu. Hakikaten bundan dolayı çok teşekkür ederim. Neredeyse bir günde 100 yakın bir izlenme sahip olduk. Yani izlenme oldu. Ve abonemiz 10-15 abone yükseldi. Hakikaten ben bundan dolayı çok memnunum bu durumdan. Bu yüzden de bundan dolayı ilginiz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden başladım. <sighs> Hadi bakalım Claire Redfield'ın hikayesi nasıl olacak? Şimdi yardımlı mı standart mı? Standart abi, yani daha önce Leon Kennedy ile şey oynamıştık. Yardımlı olarak oynamıştık sonlarda. <laughs> O bir şey olmuştu, zorlaşmıştı biraz. Bakalım nasıl olacak.
Yeah, I'm almost there. You know me, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot!
Get down! Come on!
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Claire! Claire, you okay?
I'm all right. How about you?
Can't stay here, it's not safe.
Go on ahead! I'll meet you at the station!
Tamamdır. Buradan itibaren devam ediyoruz Claire Redfield'da. O zaman da Leon Kennedy'de şey yapıyor. Şimdi oradan Claire Redfield'dan devam edeceğiz. Galiba, bakalım. Evet.
Hadi bakalım. Şimdi
Leon, I'm sure you beat me here.
yalnız burası mezarlıkmış ha. Yezi burası karakoldu. Ne alaka o zaman şeyle? Cenaze. Bilmiyorum, neyse, <laughs> boş ver, bu şey boş verelim. Şimdi gidelim bakalım. Şey gerekiyor değil mi? Bir alet gerekiyor. Tamam. Aha, helikopter düştü. Dur. Büyük ihtimal düşündüğüm şey olabilir. O zaman da Leon Kennedy karşılaşacağız büyük ihtimalle. Şunu alalım. Evet, helikopter düşmüş. Dur, şurada şey var. Evet, kesme aleti bunu lazım olacaktır.
Leon?
Claire! Hold on! I'll be right there!
Okay!
Hayda. Yanıyor helikopter. Alev aldı resmen.
Claire! It's so nice to see you.
O zaman patlayacaktı zaten.
How you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Yeah, I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Unfortunately, no. But how are you doing?
You know, just surviving.
That's good.
Yeah.
Any luck with your brother?
No, not yet.
Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him.
Oo.
Damn it. You know what that means.
Yeah. Dinner time.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon. You take care of yourself.
Claire, you need to go. Now!
Hey, let's get through this. Both of us.
Hadi bakalım. Tabi şu an mermimiz az. Bu yüzden de hemen buradan gitmemiz lazım. Şş, hoş. Bırak Allah Allah. İşte bunlar da bela oldu bize ya. Dur, şurada bir şey kapımız var. Onu açalım hemen. Şunu açalım hemen. Çabuk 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 çabuk. Umarım bir şey vardır. Herhangi bir şey. Silah da olsun, şu olsun. Oo, elinden güzel bir tabanca çıktı elimize. Ne var burada? Mermi çıktı, güzel. Başka bir şey var mı?
El bombası güzel. Başka bir şey var mı? Bakalım bir. Ha, şurada bir anahtar var. Tamam, güzel. O bahçe kapası şey değil mi? Tamam. Deluxe silahlar eklendi. Bu ne? Samurai Edge, Samurai Jill modeli, Abed modeli. Allah Allah. Neyse. Şimdi şununla devam edelim. Bu da hangisi devam edelim? Şununla ilk önce şunu devam edelim, ondan sonra hop. Ulan. Oğlum. Lan yürü gidin lan. Allah'ım yarabbim. Ama yani şunu en azından sesini kıssamadın lan. Lan yürü git. Allah'ım ya. Nasıl şey dersiniz lan? Bir saniye. <laughs> Şu ses yapmak istiyorum, bir saniye affedersiniz. Hı, tamam, biraz daha iyi. Eğer videodaki çok kötü geliyorsa arkadaşlar söyleyin. Ben onu ayarlamak istiyorum. Çünkü şu an kulağıma acayip bir ses geliyor. Böyle kulağıma patladı <laughs> resmen. Evet. Şuradan gelelim bakalım. Aa, dur bakalım. Şurada bir şeyimiz vardı, abimiz vardı değil mi? Aa, of, kafası gitti la. Aa, kağıt parçası. Bu şey. Tamam. Anladım. Ama abi yırtık ya. Bunu nasıl anlayacağız? Ben de hiç fikrim yok yani şu an. Ama Leon buradan geçmiş. Yani onu biliyoruz. Leon bayağı bir şey olmuş yani. İstersem. İlerlemiş bayağı. Şuradan şey yapalım hemen. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Geçen şey yapmıştım. Gece çekmeye çalışmıştım. Çekim hatası olmuştu. Bu yüzden de baştan başladım ben bu oyuna. Bunu da haberiniz olsun. Şimdi şunu at diyelim. Bunun gerek yok çünkü. Şuradaki ışığımızı açalım hemen. Karanlık maranlık. Burada ne var? Barut var. Barutu alalım. Ondan sonra burada bir tane daha şey var. Bunu alalım. Şimdi bir saniye. Şunu hangisi birleştirsem? Bunu birleştiriyorum. Tamam. Tamam, dursun. Belki lazım olur ileride. Şurada bir tane makine tüfek mermisi. Büyük ihtimalle Clay ile büyük ihtimalle şey kullanacağız. Ne o? Bunu nasıl alacağız? Dur. Makine tüfek alacağız büyük ihtimalle. Şimdi şu silah gerek yok halde düşünüyorum. Şunu şuradan depo diyelim. Şimdilik lazım değil. Şöyle yapalım. Hı, tamam. Ama şöyle yapalım. Şöyle. Hı. Böyle daha şey olmuş olur. Daha iyi olur.
Oyunumuzu kaydettik zaten. İlerleyelim çabuk. Şimdi şuraya gelelim hemen. Burada bir kapımız daha var. Şu açma deneyelim hemen. Şimdi bir saniye. Şimdi bir şey daha alacağız. Bu yüzden de ne yapsak? Düşünüyorum ben. Şunu kullanalım belki. Kullanalım abi şunu. Korunma özelliği var zaten bunun da. Aha, bomba yok muydu lan? Manyak mısınız oğlum siz ya? Yiyorsunuz hepimize. Kendimi riske attım resmen. Şurada bir boyut daha var. Onu birleştir. Güzel. Bir şey daha emre yapmadık. Koş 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 koş. Birleştir. Tamam. Güzel. Bize hakikaten bir şey lazım. O çantalardan lazım. Ne var orada? Barut var. Barut. Şimdi lazım değil. Boş ver. Belki sonra alırız. Evet. Şuradan çıkalım hemen. Burada şeyler dene olabilir. Eğer bizim ilk defa katılanlar varsa aramızda. Abi sen bunu hepsi biliyorsun ezber, ne oynuyorsun falan olanlar diyenler olabilir ama biliyorsunuz ki ya biz daha önce Leon Kennedy'nin hikayesini oynadığım için birçoğunu biliyorum neredeyse. Yani az çok biliyoruz bir şeyler. Zombiler de yani bize şey yapıyor resmen, işkence ediyor resmen. Evet, sonunda bir tane çanta bulabildik. Eyvah. Mystics. Aa, neden geliyor bu Mystics? Bu arada
Bet he's not part of the rescue squad.
kimi kurtar kimi parçası değildir diyor. Sen hala ölmedin mi ya? Ölmedin mi daha? Aa, bir şey nerede? Aa, bu da gitmiş. Çavuş muydu ya? Hatırlamadım ama. Mecbur öldürmek zorunda kaldım senin. Senin için şey yapıyorum arkadaşım. Canım benim. Şimdi burada şey var. Tamam. Ama şöyle bir şey var. Aslan'ınki yırtmış birisi. Kim yırttı lan Aslan'ınkini? Hakikaten bizim Leon yapmamış olabilir. Ama Aslan'ı da nasıl yapacağız ya? Şuraya baktığım zaman kılıç parçası mesela şunu gözükmüyor. Bunu nasıl şey yapabiliriz mesela? Hakikaten bilmiyorum. Bir şekilde öğreneceğiz artık. Burada madalyaları bulacağız. Bu anahtar gitti zaten. Evet, şurada şunu alalım. Hatta boyut da alalım. Madem yerimiz var. Bu arada Mr. X gelme ihtimali var mı? Çünkü sanki Mr. X oradan gelmişti. Yalnız Mr. X de yani ne adammış yani. Hakikaten Leon Kennedy hikayesinde bayağı bir zorlanmıştık o adamla. Oğlum sen daha ölmedin mi? Hakikaten bu zombiler kendi kendine yeniliyor galiba. Çünkü öldükten <laughs> sonra yeni canlanıyorlar. Tamam, şunu da alalım.
Şimdi o zaman geri dönelim. Buradan girmiş çünkü ben o videoda buraya girmiştim. Pişman oldum. Aa, yine mi yaşıyorsun sen? Üzgünüm. Yapacak bir şey yoktu. Ya bağırma sen orada, bağırma. Abi bunu çözmemiz lazım ama neydi ya? Abi biz bunu Leon Kennedy'nin fotoğrafını çekseydim ben keşke ya. Onu şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum artık. Belki Leon Kennedy'nin hikayesini şey yapabilirim. Belki oradan o defter fotoğrafını çekip yapabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız artık. Burada şey var. Onu şey yapmamız lazım. Dur bakayım burada bir şey var mı? Bu şey polisi müze için şey yapacaklarmış. Allah Allah. O sen de geldin abicim. Ablacım. Üzgünüm. Yapmak zorundaydım. Neyse şunu şey yapalım da. Of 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 of. Şimdi neden gidelim? Tamam, buradan şöyle sayalım hemen. Şimdi sıkıntı şu. Ne yapacağız şimdi? Ha şununla bir şey yapabiliriz. Vana kolu. Onunla ilgili bir şey yapabiliriz belki ama ne yapabiliriz bilmiyorum aslında. Gerçi. Bir şey yapmaya çalışacağız artık. Şurada bir şeyler var mı diye bakıyorum. Bu ne? Tamam. Yok, bunu alma, bunu alma. Bu çok önemli aslında. Hey Allah'ım. En azından Outlast'tan <laughs> iyidir yani bu oyun. Çünkü yani Outlast kaçıyorsun, elinde bir silahın yok, savunacağın bir şey yok, kaçıyorsun sadece, o kadar yani. Bunda silahın var. Kendini savunabiliyorsun. Sıkıntı yok yani bu durumda. Şimdi ne yapacağız abi? Yukarı çıkabiliyoruz değil mi buradan? Çıkalım mı? Ödüm koptu lan. Aa, bu şey olarak kullanabiliyorsun. Tarlama tüfek gibi. İyiymiş. Sevdim ben. Aha, weapon like okay. Aa, şeye gideceğiz. Nerede de o? Yine unuttum onun yerini. Şurada bir kol var. O kolu takalım. Takalım şöyle kolu. <laughs> Şimdilik. Bu şimdilik şey yok ama ne bulabiliriz ya? Onun kesinlikle şey vardır herhalde. Peki şu vana kolunu kullanabilir miyiz? Kullanamıyoruz. Tamam. O başka bir şey için gerekiyor. Tamam. Yürü gidin ya. Yürü gidin. Allah'ım ya. Resmen bize şey yapıyorlar bunlar. Eziyet diyorlar resmen. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi abi burada bir yerde şey olması lazım. Weapon key olduğuna göre. Ama abi orada şey var ya. Oradan nasıl geçeceğiz ya? Bir şekilde geçmemiz lazım oradan. Acaba burada bir şey mi vardı ve belki kaçırmışız burada bir şey varsa. Weapon key'i nasıl şey yapabiliriz ya? Abi işte burada şey var. O, neydi o bize mahveden canavar. Geliyor, geliyor, geliyor. <gasps> Ödüm koptu lan.
Hı, tamam, bunu da buradan kullanalım. Kaçacaktık abi, kaçacaktık. <laughs> Başka bir yolu yok yani. Burada bomba var. Evet, bombayı kullanacağız zaten. Bu ne? Locker Room CAB diyor. Bunu kullanamıyoruz. Çok güzel. Olmadı bu şimdi. Kullanalım flash bombası. Belki savunursak bunu savunuruz. Neye geldik? Yine buraya mı geldik ya? Aa yo, dur. Biliyorum buraya, tamam, güzel. Şurada şeyimiz vardı. Hangisi de şu. Oo. Yanıcı cephane buldu. Bu ne? G6. Bomba atar. Oo. Oo. Ha be. Bomba atar. Dur bir sen şimdi. Şu at abi. Çünkü gerek kalmayacak artık. Yalnız bomba atar var ya, yani artık nasıl bir şey bekleyecek <laughs> artık bize. Geliyorlar abi, geliyorlar. Öl bakayım. Zombiler zaten sizi... Ulan siz de bitmiyorsunuz ya. Bitmiyorsunuz. Bak. 108 açabiliyor muyuz? 202. Ulan bize başımızı bela oldunuz ya. Hakikaten diyorum. Of. İçeri gir şuradan. Çabuk çabuk. Yazık kıza. Resmen canı okudum lan kızın. Bir şey kullanacağımız kesin ama ne kullanacağız? Neyse. Şuradan bir şeyler var mı bakalım. Güzel. Bir şeyler bulduk en azından. Bulut. Birleştir. Ha, bak o iyi mesela. Şimdi bu zaman şu silahı alabiliriz ama bu neymiş bakalım. Şefaatın tıbbi faydaları falan. Bunu biliyoruz zaten. Evet, şunları kullanalım hemen. Tamam, iyileştik. Yürü gidin oğlum ya. Yürü gidin ya. Allah'ını seversiniz, gidin. A, C, A, P olabilir mi? Dur bakayım. C, A, P. Aha açıldı. Aha da açıldı. Oy. Şimdi var ya. Ha, şöyle kullanabiliriz işte. Şundan kullan abi. Güzel. En azından bu da işe yaradı. Bakalım bakalım bakalım. Aa, orada bir şey vardı değil mi? Dur. Neredesin bakalım? Bak bak dur. Yok burada. Demek ki Claire olduğu zaman başka bir yerde oluyor o canavarlar. Tamam. Sorun değil o zaman. Bakalım başka ne var? Oo. Abicim. Çok iyi ya.
Aha SMG mi lan o? Aha hakikaten SMG var orada. O yüzden şey var burada. Aha Leon'un notu. Aha Leon. Ne demiş? Claire, umarım bunu okuyorsundur. Bu mekanın her tarafına yaratıklar cirit atıyor ve kardeşim burada değil. En kısa sürede burada kurtulmaya çalış. Umarım güvenlisindir. Leon. Leon ya. Buradan önce gelmiş. Kardeşim de yokmuş diyor. Hakikaten öyle. Bunda şey lazım. Tamam. Onu şey yaparız artık. Bu ne? Pil. Pil. Bunu sonra alalım abi. Şu anlık şey yok. Not. Geç abi. Burada çok bir şey yok aslında. Belki vardır. Evet. Şimdi ne yapacağız? Çanta almamız lazım ya. Şunu birleştir. Oo. Çok iyi. Çok şey bulduk ya. Çok iyiyiz ha. Şimdi şunu da çıkalım dur. Hazırlıklı olalım. Tamam. Şunu da var. Şunu da değiştirelim. Tamam. Şununla gidelim. Belki karşımıza çıkarsa ateş ederiz onunla.
Jesus, stay back!
Oğlum Mr. X mi geliyordu? Eyda. Abi hiç Mr. X geleceğini hiç düşünmemiştim abi. Oğlum helikopterle geliyor, gelmiyor muydu o? Ayda. O yüzden bu kadar çok <laughs> verdi, anladık resmen. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Mr. X geleceğini hiç düşünmemiştim ya. Biz orada devam ediyorduk değil mi? Demek ki şey oldu değil mi? Bakalım. Aha neye gitti? Kayboldu adam. <laughs> Adam kayboldu ya. Ne gittiyse artık. Abi hiç de aklıma gelmemişti Mr. X'in geleceğini ya. Hakikaten. Bir an karşıma çıktı resmen adam. Burada şey var, tamam geç buraya. Bunda bu da karşılaşıyoruz. Bu at değil mi? Bakayım hangisini gösteriyor bize. Bu değil. Şuydu. Bunu bir sonraki videoda şey yapacağız, onu halledeceğiz. Şu anlık bir şey yapamıyoruz. Space. Film şeye de çıktı. Niye? Dur inceleyelim. Lion Steve. Aslan heykeli. Ha. Şey nerede o şeyler? O orada değil mi? Tamam. O zaman onu da halledeceğiz ya. Oo, burada neler dönüyor neler.
Abi şimdi şey gerekiyor değil mi ya? Piller şeyler falan. Birinin karamaları, lanet olası şirket olarak falan. Tamam. Geç abi bunlar. Çok şey değil bunlar. Önemli olanları şey yapıyoruz. Şu envanter bayağı bir doldu ya. Ne yapacağız abi? Bir çanta daha lazım bize. Abi bir anda Mr. X'in ayak şeyini duydum resmen. Dur hazırladım silahlarımızı. Bu ne? Anahtar. Aha. Dur bir saniye. Şunu kaldır abi bence. Dur birleştirdiğim zaman olmuyor. At bunu. Çünkü şu an bu acayip bir şey lazım yani. Oğlum ödümü patlattın. Evet. Bu da CHP mi acaba? Çok merak ediyorum. Bir bakalım. C A P değilmiş, tamam. Öbürü CHP'ymiş. Bu değilmiş. Tamam, güzel. Hiç olmasa da şey yaptık. Olmuyor abi. Oğlum neden geliyor Mr. X? Alttan mı geliyor? Oğlum bir anda zombiler, bir anda bu. Hakikaten şu an var ya zor durumdayım ya. Abi Mr. X erkenden geldi ya. Ne var burada? Ha bu buraya geliyor, tamam anladım. Buradan böylece kaçacağız. O zaman biz burada bırakalım ya. Bayağı oldu zaten video şey oldu da. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Bir sonraki videoda artık mavi anahtarı bulduk. Onu da mavi kapıda açıyoruz artık. Ondan sonra belki aslan ve atın şeyini buluruz. Simgeli belki Leon Kennedy'nin aynı şey olabilir. Onu bakacağım. Oluyorsa şey yaparız. O zaman burada bırakalım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım geçen video, önceki videodan daha çok ilgi gösterirsiniz. Cidden güzel bir video oldu. Yani biraz sakindi aslında. Çünkü mesela Leon Kennedy biraz daha şeyde böyle daha çok şey oluyordu. Daha bir sürü şey oluyordu. Bu yüzden de Clayfield'da çok şey olmadı şu anlık. Sadece Mr. X biraz erken geldi. O kadar. O zaman burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Çok uzatmak istemiyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Artı videoyu desteklemek için arkadaşlar lütfen videoları paylaşın, kanalda paylaşın arkadaşlar. Kanalımız daha çok büyüsün, daha çok iyi yerlere gelsin ki ben de sizin için daha iyi bir kaliteli bir ne diyor onlar <laughs> içerik söyleyeyim size. Bu yüzden de böyle şey yapmak istiyorum. O zaman bitiyoruz arkadaşlar. Lütfen. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.